Herkese merhaba arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar şimdi benim kök çürüğü olan bir menekşem var. Kaz boynu olup elime gelen bir sürü menekşe var. Ben bunu böyle suda köklendirmiştim. Şimdi onu dikeceğim. Nasıl güzel oldular bu menekşelerim, onu göstermek istiyorum size. Şimdi kadehin içinde bir sürü bundan menekşe dikmiştim. Onları çıkaracağım bakalım nasıl oldu diye. Onun içinde bir sürü menekşem var. Şimdi onunla uğraşacağız. İnşallah herkes iyidir. Ramazan'ı da geçirdik, bayramı da geçirdik. Allah'ım yenisini erdirip göstersin inşallah. Şimdi bu menekşeleri tek tek çıkaracağım arkadaşlar. Şöyle. Bunları hepsini yine aynı yere dikeceğim ben. Çünkü aynı cins menekşe. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bununla aynı. Bir tepsi getirsem iyi olacak. İki tane dikmişim bundan. Arkadaşlar bahar da geliyor. Daha doğrusu geldi bahar da. Doğru dürüst ne bir kar gördük bu sene, ne bir şey gördük. Allah'ım inşallah bol sular versin. İnşallah suyumuz gene bol olur, bilmiyorum da biraz zor. Bu kök olan bir kaz boynundan dikmişim bunu. Bunları hepsini aynı yere dikeceğim. Elime geleni bir yerlere böyle dikmeye çalışıyorum. Onlar da böyle arkadaşlar şey oluyor. Aa, bunu şimdi hatırladım. Hep kaz boynu olan köklerden dikmiştim. Bakar mısınız? Ne kadar güzel gelişmişler. Bunları böyle ayıracağım. Şöyle taşlı bir karışım hazırladım. Ona dikeceğim arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu kökleri ne yapayım ben? Gene mi dikeyim? Ne yapayım?
Bakın şimdi hatırladım. Bak hep köke dikmişim bunları. Bu kökleri aynı yerine bir daha gömeyim yine iyisi. Çok güzeller, çok. Şurada kaybetmiş olduğum bir menekşem vardı. Acaba ondan var mı diye düşünüyorum da. Bütün camların önü menekşe. Bunu da gene kökten dikmişim. Bakar mısınız? Bu şey kadehin altında bir drenaj olmasa bile çok güzel gelişmiş. Ama drenajın yerine ben ne yaptım? Bir sürü taş koydum arkadaşlar. Şuraya kadar taş koydum. Şöyle görüyorsunuz. Çok da kontrollü suyunu verdim. Bunları hepsini kökten dikmişim. Kök. Hepsi kök. Bakın bu da kenardan böyle filiz vermeye başlamış. Büyük büyük taşlar koymuştum tabanına drenaj sağlasın diye. Bunları gene bir şey yapayım arkadaşlar. Kökleri gene bir kaşık yeni toprak koyup köklerini yeniden dikmeye çalışayım. Belki olur, bilemiyorum. Oluyor da aslında, hiç şey yapmıyor. Arkadaşlar bir arkadaş demiş sizi fitilli nasıl yapıyorsunuz diye. Ben şöyle yapıyorum fitilli. Bir çoraptan şöyle açarsam daha iyi göstereceğim. Şimdi onu nasıl yaptığımı göstereceğim size. Hemen bir tane arkadaş ısrarla sormuş, fitili nasıl yapıyorsunuz, çoraptan gösterir misiniz diye. Arkadaşlar bu benim, ben sıfır çoraptan yapıyorum. Şöyle bir tane çorap alıyorum, zaten yetiyor. Şöyle kıvırıyorum böyle. Şu baş tarafını yapmıyorum. Şöyle birer santimden kesiyorum böyle çorapları.
İşte bu kadar. Buradan da kesiyorum. İşte fitilli sulamayı böyle yapıyorum arkadaşlar. Fitili böyle hazırlıyorum. Tavsiye ederim. Benim av malzemeleri satan yerde de vardı daha doğrusu ip almıştım oradan. O da çok sağlam. Onu birkaç kat yapıp onu da yapıyorum. Artık size kalmış. Nasıl isterseniz. Şimdi arkadaşlar şu taşlı karışıma şunları dikmek istiyorum. Şöyle bir taşlı karışım hazırladım. Şöyle tabanı da görebilirsiniz. Bunları dikeceğim. Hem de şaşırtmış olacağız arkadaşlar. O kadar çok menekşem var ki saksıları değişecek, yerleri ayrılacak, şaşırtılacak. O kadar çok menekşem var ki. Böyle bahar geldi mi iyi ki yaz temizliğini bayramda yaptım. Yoksa ikisi bir araya karıştığı zaman o kadar zor oluyor ki. İlaçlama bir taraftan, menekşelerin saksıları değişimi bir taraftan, bazen satış oluyor onlar bir taraftan. Biraz yorucu ama sevdiğiniz için çok güzel gidiyor her şey. Eşim de sağ olsun yardım ediyor bana. İşte eşim tabii saksı dikmeye değil, getir götür işlerine yardım ediyor sağ olsun. Buna ben böyle küçük küçük menekşeler bulursam etrafına gene dikeceğim. Bunların tarihlerini de atacağım. Şimdi şurada şu menekşelerimi dikmek istiyorum. Hepsini aynı yere dikeceğim.
Deminki çıkardığım kökleri tekrar bakalım kadehin içine yerleştireyim. Belki tutarlar. Tabii koyacak yer bulabilirsem evde. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.